Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz çok iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün sizlere öncelikli olarak iş hayatımızda ama aynı zamanda hayatımızın genelinde bizlere ilişkilerimizde artı değer katacak ve hayatımızı kolaylaştıracak üç ana özellikten bahsetmek istiyorum. Kendime de çoğu zaman hatırlatmaya çalıştığım. İlki geliyor. Geri bildirim alabilme yetkinliği. Yetkinlik diyorum arkadaşlar çünkü çok kritik bir konu olduğunu düşünüyorum. Şimdi sözde zaman zaman diğer arkadaşlarımızla ya da çevremizde konuşurken hepimiz aslında bu duruma çok açık olduğumuzu söyleriz. Bununla birlikte uygulamaya geçtiğinde ya da bir geri bildirim aldığımızda o verilen fikri, düşünceyi aslında o kadar kolay sahiplenemediğimizi hissederiz. Bunun arkasında yatan birçok sebep olabilir tabii ki. Ama genel olarak bizlerin eğilimi geri bildirimi bir hediye olarak görmektense daha çok kendimize yöneltilen bir saldırı olarak algılıyoruz. Oysa hatırlamamız gereken bir durum var arkadaşlar. Güçlü alanlarımızı ve gelişim alanlarımızı en iyi biz biliyor olabiliriz. Burada herhangi bir sorun, soru işareti yok hiçbirimizin kafasında. Ancak hareketlerimizin, davranışlarımızın, düşüncelerimizin karşı tarafta bıraktığı etkiyi o kadar iyi öngöremiyor olabiliriz. İşte bunu da bize karşımızdaki kişilerin söylemesi çok önemli bir nokta arkadaşlar. O yüzden zaman zaman aldığımız geri bildirimleri bir adım geriye çıkarak hissetmek, anlamak ve evet aslında öyle davransam bunun etkisi bende farklı olabilir. Karşıya da farklı bir iletişimle yansıyabilir hep aklımızın bir köşesinde tutmamız gerekiyor. İkinci konu, başarısızlıklarımız karşısında çalışma etiğimizi hiç düşürmeden devam ettirebilmek. Yine hepimizin hayatında muhtemelen hepiniz de duyduğunuz, belki haklarında da konuştuğunuz iki güzel örneği paylaşmak istiyorum sizinle. İlki Walt Disney arkadaşlar. Evet, hepimizin dünyanın farklı noktalarında karşısına çıkan, gerek ürünleriyle, filmleriyle, eğlence parklarıyla hepimizi kendine hayran bırakan Walt Disney, Disney'in kurucusu. Ben yeni öğrendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Walt Disney çalıştığı gazetede, gazete editörü tarafından, burada dikkatinizi çekeceğim, yeterince yaratıcı olmadığı ve fikir üretemediği için işten çıkartılmış arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda hakkında sayfalarca kitap yazabiliriz, günlerce konuşabiliriz ve hepimizi o hayal gücü, yaratıcılığı kendine hayran bırakır. İnanılmaz. Aynı şekilde Michael Jordan, yine hepimizin tanıdığı bir duayenden bahsediyoruz aslında. Birebir kendi cümleleriyle aktarmak istiyorum arkadaşlar. Hayatımda dokuz bin atış kaçırdım. üç yüz maç kaybettim. yirmi altı maçta seyirciler ve takım arkadaşlarım benim bir atışla maçı sonlandırıp kazanmamızı bekledi. Buna cevap veremedim. Hayatımda çok kez başarısız oldum. Bu başarısızlıklarla başarılı olmayı öğrendim.
Şimdi geliyoruz üçüncü noktaya arkadaşlar. Başarısızlıklarımız karşısında göstereceğimiz davranış şeklimiz. İki örnekte de aynı şeyi görüyoruz. Bu bize bir şey hatırlatıyor. Başarısızlık ismimizin önündeki bir sıfat değil arkadaşlar. Başarısızlık bir eylem. Başarısızlıklarımızdan beslenerek başarılı olmak ise bizim çıkaracağımız sonuç olmalı. Burada kendimize hatırlatmamız gereken kritik bir konu var arkadaşlar. Daha önce de yaptım. Daha önce de başıma geldi. Ben bunu aşabildim. Ve yine aşabilirim. Ne kadar kritik. Çünkü daha önce yaptığımız şeyler bize bir kere daha içimizdeki o gücü hatırlatıyor. Ve evet, bugün başarısız olabiliriz. Herkes oluyor. Hepimiz oluyoruz çünkü hepimiz insanız. Ama bir sonraki sefer denemek benim elimde ve bunun için sınırsız sayıda şansım var. İşte bu üç özelliğin şartlar değişse de, koşullar değişse de, çalışma şekilleri değişse de hayatımızdaki öneminin hiçbir zaman değişmeyeceğine inanıyorum. Bir kere daha sizlere de hatırlatmak istedim. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, hoşça kalın.